Merhaba, Çat Kapı Ziyaret. Nereye geldin?
Merhaba, ben bugün Çat Kapı Ziyaret'in sunucusunun, yapımcısının Sevda Hanım'ın evine geldim.
Hoş geldin görüntü yönetmenim sevgili Zeki Demir. Şöyle aynadan kendini görüyor musun?
Evet, görüyorum.
Evet değerli izleyiciler, bugün size... Buyurun Zeki Hocam.
Çok güzel bir at.
Yağlı boya çalışmaları, bunları ben kışın evde ve Hanife Hanım'la söyleşiye geçiyoruz. Sevgili Hanife Hanım, biraz izleyicilerimiz için kendinden bahseder misin?
İstanbul'dan geldim. Orada yaşıyorum. Aslen Karadenizliyim. Annem babam. Biz dün çok aradık, hamsi bulamadık. Ona benzer bir balık aldım. Onu sunacağım sayın seyircilerimize. Çiğ börek yapacağım. Ve bir de un helvası kavuracağım.
Desene bugün yaşadık anneciğim. Wow, 3 çeşit yemek yapacaksın. Ellerinden öperim. Biz hiç vakit kaybetmeden mutfağa geçelim mi? Tamam. Un lazım ve ılık su, değil mi? Bize katıldı. Sen de bir merhaba demek ister misin?
Merhaba, hayırlı uğurlu olsun. Muhteşem bir program. İnşallah çok yakında bende de çekeceğiz.
Evet, evet.
İnşallah.
Siz de haber verin. Size de çat kapı gelelim. Her ne kadar çat kapı desek de önceden haber veriyoruz. Merak etmeyin.
Muhteşem. Lütfen izleyin, sakın kaçırmayın. Bizi sardı, muhteşem.
<laughs> Çok mersi.
Çok güzel. Ellerinize sağlık.
Az sonra sofrada görüşmek üzere.
Teşekkürler.
Ya, ha, ha, ha.
Hamsi koydum havaya, başladı oynamaya. Hop hop hop. Heh.
Ohoho! Çat kapı ziyaret zili. Kapı çaldı, kim geldi, kim geldi? Oy dünya güzelim mankenim geldi. Balığımıza Karadeniz usulü balık yapıyoruz. Evet, malzemeleri bize anlatır mısın Hanife Hanım canım annem?
Önce biraz tereyağı, sonra biraz un katsanız da olur, katmasanız da olur. Mısır unuyla birlikte, asıl mısır unuyla oluyor da bu daha güzel oluyor. Yani biraz ben öyle.
Ağlamaya açtım baktım hamsi yok, başladım ağlamaya. Açtım baktım hamsi yok, başladım ağlamaya.
Evet, mis gibi. Harika gözüküyor.
Gemim geliyor gemim, bacası ben olayım. Gemim geliyor gemim, bacası ben olayım.
Evet.
İstanbul kızlarının hocası ben olayım. İstanbul kızlarının hocası ben olayım.
Hop.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim, çok iyiyim. Sizler nasılsınız?
Şeref verdiniz evimize, soframıza. Her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum ve veda edelim mi? Çat kapı ziyaret!